Alo.
Aslı yenge, telefonumu alayım.
Yengem batsın.
Geldik.
Sen kimsin ya? Sakın benim aileme dokunma, sevdiklerime dokunma. Onlara dokunursan eğer senin.
Ne yaparsın? Ne yaparsın?
Sevdiklerime dokunma.
Bir anlaşma yaptık, dönüş yok. Eğer bir daha kaçarsan, anlaşmayı bozarsan, sözümün dışına çıkarsan ön izleme bile yaptırmam sana, abinin cenaze namazını kılarsın kızım. Sana dokunmam. Dokunmam ki hatanın acısını çek. Gözümün içine iyi bak. Ölümden beterdir bu acı, biliyor musun?
Sen var ya, sen insan değilsin. Senin kalbin kurumuş. Tiksiniyorum senden.
Ben sana bayılıyorum. Şimdi kuzu kuzu git işini yap. Üstünü değiştir, yürü.
Gel.
Hanımım, Aslı Hanım gelmiş.
Aa, gerçekten mi?
Şimdi Ferhat Bey'le bahçede konuşuyorlar.
Ferhat demişti. Hiç yakıştı mı sana Aslı kızım? Hı? Orada öyle kabak aldık, et aldık. Ortada kala kaldık. Yardım ister misin kızım?
Bunu mu giyeceğim ben?
Aşkım, sen çekip gittiğin için ben mecbur kaldım seçmeye. Keşke gitmeseydin de senin istediğin olsaydı. Bu üstündeki de leş olmuş zaten. Hülya, yardım et gelin kızıma da güzelce hazırlansın.
İstemez hallederim ben.
Bırak etsin. Tek başına mı giyineceksin?
İstemez dedim, kendim hallederim ben.
Sen çık. Bak Aslı kızım, Ferhat'ımı üzecek, ailemizi utandıracak bir şey yapma sakın. Ben onu pamuklara sarıp büyüttüm. Bütün çocuklarımdan ayrıdır yeri. Gözümün bebeğidir.
O yüzden mi anne demiyor sana?
Allah belanı. Ben sizin hepinizin Allah'ım. Ben sizin hepinizin hepinizin.